Ne derviş isteriz sahip ne sultan, Ne dert işimize gelir ne derman. Eğer akl ise kamu pes nedir nefs, Ve ger cism ise külli pes nedir can. Gülün döküldüğünü eşideli, Çıkıptır gözümüzden bağ bostan. Bu ne ottur ki tütününden oldu Bizim ciğerlerimiz külli biryan. Cihan sakalımıza güler biz, Bir oğlancık ki peyveste giryan. İmaret kıldığın yavlak aceptir, Bir evi kim ol iser sonra viran. Kişi yüz kâfire bir şarda uğrar, Kim olmaz ara yerde bir müselman. Müselmanlık iline varalım kim, Bulunmaya bu kafirlerde iman. Taş altın olma mümkündür illa, Buların tevbesine yoktur imkan. Bu menzilden sefer kıl kim görüne, Sana ol ilde ibretler firavan. Gülün döküldüğünü eşideli, Çıkıptır gözümüzden bağ bostan. Bu ne oddur ki tütününden oldu Bizim ciğerlerimiz külli biryan. Cihan sakalımıza güler biz, Bir oğlancık ki peyveste giryan. İmaret kıldığın yavlak aceptir, Bir evi kim ol iser sonra viran. Cihan sakalımıza güler biz, Bir oğlancık ki peyveste giryan. İmaret kıldığın yavlak aceptir, Bir evi kim ol iser sonra viran. Cihan sakalımıza güler biz, Bir oğlancık gibi peyveste giryan. Cihan sakalımıza güler biz, Bir oğlancık gibi peyveste giryan. İmaret kıldığın yavlak aceptir, Bir evi kim ol iser sonra viran. Kişi yüz kâfire bir şarda uğrar, Kim olmaz ara yerde bir müselman. Müselmanlık iline varalım kim, Bulunmaya bu kafirlerde müselman. Müselmanlık iline varalım kim, Bulunmaya bu kafirlerde iman. Taş altın olma mümkündür illa, Buların tevbesine yoktur imkan. Bu menzilden sefer kıl kim görüne, Sana ol ilde ibretler firavan. Sen ihsan ile hayret kim ölecek, Sana kalmaya illa hayrı ihsan. Eğer şad olur isen gussaya ne, Ve ger gam yer isen ayşe ne noksan. Gele bir gün ki bir karıncacığın cevabın vermeye 100.000 Süleyman. Sen ihsan ile hayret kim ölecek, Sana kalmaya illa hayrı ihsan.
Eğer şad olur isen gussaya ne ve ger gam yer isen ayşe ne noksan. Gele bir gün ki bir karıncacığın cevabın vermeye 100.000 Süleyman. Bu hub dürleri kim Gülşehri döktü, meğer kim gönlü oldu bahri umman.